Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda SketchUp programında kullanılan basit araçları göreceğiz öncelikle. Bunun için SketchUp programını açtım. İlk başta bize şablon seçtirecek. Burada e, genellikle ben santimetreyi kullanıyorum. Mimari tasarım santimetreyi. Tıkladıktan sonra sayfamız açılacak. Evet, sayfamız açıldı. Bu sayfada ilk başta bize bir karakter karşılıyor. Bu daha çok ekranı çizdiğimiz herhangi bir nesne varsa onun ya da dışarıdan tasarımımıza aktardığımız bir görüntü varsa onun ölçeğini alabilmemiz için, büyüklüğünü kestirebilmemiz için. Bunu siliyorum. Bununla işimiz yok. Farklı eksenler var. üç boyutlu tasarım olduğu için mavi, yeşil ve kırmızı ile simgelenmiş. Çizim yaparken zaten daha iyi anlayacağız. Örneğin bir dikdörtgen aracı kullanıyorum. Şu şekilde dikdörtgen. Buradan seçebilirsiniz. Buradan seçebilirsiniz ya da R tuşuna basarak da bu aracı kullanabiliyoruz. Şu şekilde çalışıyor. Öncelikle bir nokta belirliyoruz. Mouse'la bir kere tıklıyoruz. Ardından mouse'umuzu hareket ettiriyoruz ve dikdörtgenimiz oluşmaya başlıyor. Tekrar tıkladığımız zaman artık yüzeyimiz belirlenmiş olacak ve çizim sağlanmış olacak. Şu şekilde. Silelim bunu. Tekrar bir çizim yapalım. Buradan tıkladım bu sefer. Açımı değiştiriyorum. Tekrar çizime başladım. Bakın bu sefer yukarıya doğru bir çizim yapmış olduk. Aynı şekilde zeminde yapalım. Bir de şu tarafa doğru yapalım. Bakış açımıza göre bu değişecektir. Siliyorum tekrar. Kalem aracımız var. Kalem aracı ise şu şekilde kullanılıyor. Ya üzerine tıklayabilirsiniz, buradan seçebilirsiniz ya da L tuşuna basarak da seçim işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kalem için buraya tıklayabiliriz. Buradan seçim yapabiliriz ya da L tuşuna basarak klavyeden de bu seçimi gerçekleştirebiliriz. Kalem de dikdörtgen aracı gibi aynı şekilde çalışacak. Önce mouse'umuza bir kere tıklayacağız. Sonrasında mouse hareket ettirdiğimiz zaman bizimle beraber gelecek ve tekrar tıkladığımızda çizim gerçekleşmiş olacak. Şu anda bir doğru çizdik. Fakat tekrar hareket ettiğimde bakın kalem bizde geliyor. Çünkü kenarlar bağlanmadı. Bütün uçları birbirine bağlandığı zaman yüzey oluşuyor. Şu şekilde bağlıyorum. Evet, bütün kenarlar birbirine bağlandığı için, ucu açık kalmadığı için artık yüzeyimiz oluştu. Push and pull aracımız var. Şu. Tıkladım. Basılı tutarak üç boyutlu araçlar oluşturmamızı sağlıyor. Nesneler oluşturmamızı sağlayacak. Yani öncelikle bir iki boyutlu çizim yapıyoruz. Şu şekilde.
Sonrasında push and pull aracıyla, yani ittir ve çek aracıyla bunu yukarıya doğru uzatıp üç boyutlu hale döndürebiliriz. Daraltabiliriz, genişletebiliriz. İttirip çekme işlemi yapıyoruz ve üç boyutlu nesnemizi istediğimiz boyutlara getirebiliyoruz. Bu işlemlerin aynısını ölçümlü bir şekilde de yapabiliriz. Yani ona biz elle değer girerek bu işlemleri gerçekleştirebiliriz. Örneğin bir dikdörtgen çizmek istiyorum. elli santime aşağıdan takip edebilirsiniz şu bölümden, Dimensions kısmından. elli santim noktalı virgül yüz santim. elli santime yüz santimlik bir Enter'a bastığım zaman dikdörtgeni oluşturuyor. Genelde çizimlerimizi zaten ölçekli olarak yapıyoruz. Yani tamamen santimetresini ya da metresini kendimiz elle gireceğiz. Düzenli çalışmalar yapacağız. Şu an iki boyutlu yüzeyimiz oluştu. Bunu push and pull aracıyla üç boyutlu hale döndürebiliriz. Aynı şekilde yine tıklayacağım bir kere. Yukarıya doğru çekeceğim. Distance kısmı var bu sefer. Aşağıdaki distance kısmından yine değerimi yazıyorum. yüz dedim. Enter'a bastım. yüz santimetre uzunluğunda bir dikdörtgen prizma yapmış olduk. Bunu siliyorum. Diğer görmediğimiz nesneler circle seçiyorum. İstersek C tuşuyla da seçebiliriz klavyeden. Bir nokta belirliyoruz aynı şekilde dikdörtgende olduğu gibi. Mouse hareket ettirdiğimiz zaman istediğimiz genişlikte bir daire yapabiliriz. Ya da aşağıda radius var. Radius'tan da klavyeden elle girerek örneğin yüz santimetre yarıçapında bir çizim yaptım. Bunun ölçümünü şuradan yapabiliriz. Merkez nokta, bittiği nokta. Şu şekilde yüz santimetre yarıçapında bir çizim olduğunu görebiliriz. Push and pull aracıyla bunu yine yukarı doğru çekiyorum. Şu şekilde. İstersek bunu içini delebiliriz tekrar. Mesela alttan bakalım. Aldım elime tekrar circle'ı. Merkez noktasına geldim. Bu sefer de doksan santimetrelik elle yazıyorum. Enter'a bastım. doksan santimetrelik bir circle çizdim. İttir ve çek aracıyla beraber bunu yukarıya doğru ittiriyorum. Eğer bu şekilde ittirirsem içini oymuş oluyoruz. Veya içteki noktaya tıklayıp kenarında bitmesi gerektiği nokta, yani tamamen oraya kadar getirdiğimizde oyulması gerektiği nokta varsa oraya tıkladığımızda orayı delmiş oluyoruz o nesneyi. Bu yaptığımız çizimi uzatabiliriz. Örneğin boru haline döndürebiliriz şu şekilde.
Siliyorum tekrar. Şimdi birkaç tane çizim yapıp beraber kullanmayı deneyelim. Dikdörtgeni aldım. Bir yüzey belirledim. Push and pull aracıyla yukarıya doğru uzattım. Şuraya bir dikdörtgen açıp oymak istiyorum bu sefer. Aldım dikdörtgenimi. Ortasına çizdim. Şöyle çaprazdan bakalım. Push and pull aracını seçtim. Basılı tutuyorum. Şu şekilde ittiriyorum ve bu noktaya getirdiğim zaman içini tamamen oymuş olacağız. Şu şekilde. Peki noktaları neye göre belirliyoruz? Bir kalem alalım. Kalem aldığımızda daha rahat anlayacağız. Kenarlardaysam eğer buraları kırmızı olarak gösterecek. Yüzeylerdeyken mavi olarak gösteriyor. Tam orta noktaya geldiğimizde midpoint olarak açık mavi bir yuvarlak gösterecek bize. Köşelerdeyken de şu şekilde yeşil olarak gösterecek ve endpoint diyecek. Ben orta noktaya geldim. Tıkladım. Aşağı doğru çekiyorum ve şuraya kadar uzattım. Aynı şekilde buna da yapmak istedim. Orta noktasından aşağı doğru çektim. Yüzeyler bağlandığı için kalem devam etmiyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde ittirebiliriz. Geriye doğru elli santim ittir dedim. Burayı da geriye doğru elli santim ittir dedim. Şu şekilde bir çizim yapmış olduk. Kalemi aldım. Buradan kenar noktadan kırmızıdayım gördüğünüz gibi. Tıkladım. Aşağı doğru çiziyorum ve şurada bir süre bekliyorum. Orayı bana bakın gördüğünüz gibi çizgili olarak gösterdi. Hizasını çekmiş olduk. Kusursuz çizimler yapmak için bu ufak püf noktalarını biliyor olmamız lazım. Aynı çizimi şöyle de yapabiliriz. Fakat bizim işimizi biraz daha uzatmış oluyor. Metreyi alıyorum. Şuraya tıklıyorum. Ve bu hizaya bir ölçüm için çizim atmış oldum. Şimdi kalemle aldım. Buradan tıkladım. Bu noktaya kadar getirdim. Bu şekilde de yine tam olarak ölçülü bir çizim yapabiliriz. Ama işimiz biraz daha uzuyor. Bu dersimize burada ara verelim. Sonraki videoda görüşmek üzere.